Hani neyi asla yapmalı? 3 madde, neyi asla yapmamalı? 3 madde abi. Son sözü öyle kapatalım.
Abi neyi asla yapmamalı? Benim destek olduğum, hani yatırım yaptığım girişimcilerden örnek vereyim. Tarkan, Scotty'nin kurucusu. Asla düşmüyor. Yani şöyle düşmüyor. Çok ters. Yani Scotty, travel. İnsanlar birbirlerinin motosikletine binecek.
Gerçekten en kötü etkilenen startuplardan biri.
A noktasından B noktasına gidecek.
<chuckles>
Aynen. Şimdi böyle bir ortamda o mental hazırlığa ve mental beceriye sahip olmak lazım. Evet, bu bizi batırmayacak. Bunu biz nasıl çeviririz? Ne yapabiliriz? İnsanlar birbirlerinin motosikletlerine binmeyecekler ama e-ticaret arttı. Last mile delivery çok fazla artacak. Biz gidelim, elimizdeki bir motorcu servis verdiğimiz partner kitlesi var. E-ticaret şirketleriyle o motorcuları bir araya getirelim. Senin evindeki bir şeyi daha hızlı getirmesini sağlayalım. Tamam. Çabuk hareket edip çabuk güzel. Bir kere bunu yapmak zorundasın. Düşmeyeceksiniz. Yani düşerseniz de şu örneği veriyorum ben. Duvara çarptın. Duvara çarptığında külçe gibi yere düş. Geriye sekme. En kötü bir adım öne düşmeye çalış.
Güzel.
Öne düşmeye çalışmak zorundasın. Siz kurucu olarak düşerseniz herkes düşer arkanızdan.
Kesinlikle.
Hiç kimse yani Fatiha okurlar yani.
<chuckles> Güzel. Tamam.
Düşmüyor olmanız lazım. Şanslı olmanız lazım. Şimdi şanslı olmanız lazım diye söyleyince bir garip oluyor.
Tamam. <chuckles>
Çok çalışarak şans elde edebilirsiniz. Yani her fırsatı değerlendirebiliyor olmanız lazım.
Şansınızı arttırın.
Her şeye burnunuzu sokabiliyor. Yani odaklandığınız işle alakalı. 1000 tane ayrı yere dağıldan bahsetmiyorum ama insanlardan istemeniz lazım. İstemekten utanmıyor olmanız lazım. Yardım istemeniz lazım, destek istemeniz lazım, fikir istemeniz lazım, network istemeniz lazım. Aklınızda bir fikir varsa kafanızda tutup da 3 tane 5 tane kişiyle paylaştıktan sonra hadi yapıyoruz, takıldık, abi takıldık olmuyor bu işler falan diye çökmemek lazım.
Güzel.
Bir öncekiyle biraz alakalı ama hareket ettikçe şans gelecek. Bu çok kritik.
Son madde abi.
Üçüncüsü yapmamaları gereken ya da işte karışık oluyor yapmaları yapmamaları gereken şeyler.
Yok, yok. Onu sen dur. Neyi yapsınlar?
Neyi yapsınlar?
Abi ben senin yerine söyleyeyim.
Güzel.
Bence global düşünsünler.
Hayır, zaten o yani o çok default bir şey.
<chuckles> O mantıklı.
Benim zaten hep söylediğim şey aklıma gelmedi.
Aynen. O yüzden <unintelligible>
Allah aşkına artık sadece hani Beşiktaş'ta oturanların problemlerini çözmeye gayret etmeyin. İstanbul'da oturanların problemlerini çözmeye gayret etmeyin. İstanbul'un dışında Türkiye'de oturanların problemlerini çözmeye gayret etmeyin. Adam gibi globalde yaşanan problemleri çözmeye gayret edin. Herkes her şey Zoom'da zaten. Herkes her şey StreamYard'da.
Tamam.
Yani ki herkesle konuşabiliyorsunuz artık. Hani ay ben nasıl ulaşacağım? Customer Discovery yapamıyorum. Hiç öyle bir dünya yok. Çalışın, öğrenin ve yapabileceğiniz şeylerin sınırı yok. Yani 40 yılda bir kullanacaksınız. Sosyal medyayı bu amaç için alternatif ülkelerde müşterilerle konuşup problemlerini anlamak için kullanın. Dakika bir global işler başlatmak zorundasınız. Ha, yapmazsınız startupçılık oynuyor olursunuz.
Güzel.
Startup olmazsınız yani.
Süper. Barış abi yapmayı
Çok lokal savunma sanayi falan değilse bu işin şeyi bu. Kuralı bu yani.